Ya şeyin, stomanın etrafı çok güzel. Yani stomanın kendisi de çok güzel zaten.
Şöyle işte kabardı diyor. Ben alerjim oldu.
Ha şunlar. Çünkü niye biliyor musun?
Evet.
Flaster yokmuş etrafındaki.
Evet.
Etrafındaki flaster havada sıcak olduğu için şey yapıyor.
Evet.
Bir alerjik durum gibi yapmışlar.
Alerjik durum yapıyor. Ama bizim şeylerde, adaptörlerde böyle yok. Bir de şu kılları da şöyle almak lazım.
Tamam.
Şimdi ben abime yeni bir şey uygulayacağım. Hemen şu pansuman çantamda şey yapayım.
Tamam. Tamam. Orası aklıma gelmedi.
Temizliği falan ben kendim yapıyorum.
İyi, çok güzel yapmışsın. Vallahi var ya, müthiş olmuş ya.
Hanıma bırakmıyorum.
He?
Hanıma bırakmıyorum, kendim yapıyorum.
<laughs> Bak şu Opsite bariyer yapıcı sprey bu yani. Şöyle.
O neyse alalım biz de onu. Ne yapacağım
Bu şey, bu streç film naylon yok mu?
Evet.
O onun gibi buraya bir tabaka yapıyor.
Oh, bağırsağı yaktı.
Ondan sonra şey bak değdiğinde bile yapıştırma oranını hem güçlendiriyor hem de şey yapar yani. Şeyini çek yani.
Ben çekebilirsin ya.
Fotoğrafını çekersin abla.
Evet. Alayım onu da.
Şöyle koy. Bir kurutacağız bunun, bir şey olacak. Kuruması lazım. O arada da ben şey yapayım. He. Yeni bir adaptör uygulama yapalım.
Bunu o şeyi yapıştırmadan önce sıkacağız değil mi?
Tabii tabii.
Zeminde tabak oluşturuyor.
Bak, zeminde tabaka oluşturması için sıkacaksınız. Ondan sonra şey olacak.
Ya, o yapışkanla mesafe, aradaki mesafeyi kaldırıyor değil mi? Yapışkanın şeyini kaldırıyor bu.
Tabii ki, tabii ki canım, herhalde hem şey yapıyor.
Yapışkan deriyle temas etmiyor.
Temas, ha, bu adaptöre temas etmiyor yani. Ben ne yapacaktım? Ha. Dur bakalım. Şu bir de adaptörü keserken şöyle bir ölçeğimiz var bizim.
Ölçeğimizle
Bizimkilerin içinden çıkıyor. Çek ama hiç kullanmadım.
tamam, şey değil ya, ben sadece size göstermek için ben de kullanmıyorum artık.
Tamam.
Benim 19 yıl oldu. Bak 35 santim cuk diye oturuyor. Buradan bunun şeylerin arkalarında 35 santim var. Ona getirecek. Ve oradan kesecek.
Biz gözümüzün kararı kesip
Ama biz bakıyoruz, ona göre kesiyorduk yani oturuyoruz.
Tabii canım, olacak bir şey olmaz yani.
Ben de öyle kesiyorum.
Ya biraz da irinti şeklinde.
Göz kararı.
Yani öyle.
Bakıyorum, deniyorum. Geniş kesiyorum biraz. Büyük kesiyorum. Rahat ediyor.
Zaten 3 günde bir değişmediği için yani oran hep aynı şeyde ayarda kesiyorduk biz onu.
Bunu kesmeden önce sıktınız ya, onun da resmini alayım ben de.
Bu işte bak.
Hayır bu değil.
Orada koydum ya ben.
O değil. Daha önce o şeyi adaptörü çıkarmadım.
Sökerken sıktığını söylüyor abi.
Tamam, ben hallederim. Onu da çekeriz inşallah.
Tamam.
Şey değil. Evet, 35 santime şöyle.
Bak Talat kardeşim, bu nerenin malı?
Bu Danimarka.
Danimarka malı. Bahsetmiş yani Danimarka.
Evet. Ya dünyada en iyi ürün.
Şimdi bunu neden tavsiye etti biliyor musun zaten arkadaş? Bir tane şeyini yapıyor rahat geçmesinden.
Tabii şu işte yani şu çıt çıtlı
Bastırmadan.
Hayır, benim söktüğüm bu çıt çıt değil bu.
olan şeyler yani.
Sadece yandan araya giriyordu kanallı olarak yani. Kanallara giriyor, o kadar bitiyordu iş onun yani.
Ha. O hemen şunu koltuğumuzun altında biraz ısıtalım.
Onun.
Her zamanki gibi.
Tene de <laughs> evet.
Yumuşatalım.
Biz hiç ısıtmıyoruz.
Yumuşatalım öyle.
Bize kimse bir şey öğretmedi. Biz bayramda çıktık. Hiçbir şey öğrenmedik.
Siz
Bakın
Öylece çıktık.
keşke Talat abiye geleydiniz.
Gelemedik o zaman.
hastanelerde böyle bir sıkıntı var. Ben Sağlık Bakanlığı'yla dilekçe verdim şimdi.
Gelemedik. O bayram zamanına denk geldi.
Kabul edildi. Ben dosya halinde hepsini sunacağım. Hastanelerde yeterince bilinçli hemşire yok.
Yok, bir tane var, o da izne gitti.
Ya bizim
Bak.
Bize evet var.
şansımıza vardı, stoma ile ilgili bilgi veren vardı. Tam bayram haftasına girdik, bir sefer verdi onu bize. Ondan sonra tatile girince kaldı.
Ben size 3 gün vermem lazım ama dedi.
Hangi hastanede oldu?
Kozyaka SSK'da stoma bölüm var orada var.
Bozyaka.
Ya var canım, ben öyle değil ama niye fazla hemşire yok yani?
Bilgi veriyorlar. Ha. Ya bir tane vardı dediğim gibi işte.
Yani bir tane olmayacak.
Ha.
Herkes
Evet.
Bir tane var.
bilecek.
Evet.
Bak ne kadar kötü. Bak her tarafım kızarmış.
Herkesin baksana. Her taraf şey oldu yani.
Her tarafım. Çok kötü oldu.
Bak bu flaster tahriş ediyor yani.
Evet.
Yani Filistin'in tarihi evet.
Bir ikincisi bir de şey yaparken eve gittikten sonra canım abim şeyleri alırsan bu
Evet.
Kılları mı?
kılları alırsan daha iyi bir şey olur.
Tamam. Tamam.
Tutuş sağlar.
Tamam.
Çünkü ne kadar yapıştırırsan yapıştır kıllar ayağa kalktıktan sonra onun yapışkanlığı çıkar.
Çıkıyor değil mi?
Hı hı, evet.
Evet Talat Bey, sürerken ne sürdüğünüzü de söyleyin de.
Tabii. Ben şimdi şeyimi yapayım Eyüp. Uygulamayı ben yaptığımda şey yapacağım, sana söyleyeceğim. Adaptörümüz ısınsın. Ondan sonra çünkü adaptörün sıcağıyla şeyin sıcağı, tenin sıcağı aynı olması lazım.
Kendisi aynı.
Hiç kimse öyle bir şey söylemez.
Alayım ben adaptörü. Adaptörümüzü kestik. Hemen şu üzerinden şeyini alıyoruz, jelatinli beyaz korumasını.
Evet, gösterelim sizi de.
Evet, şöyle aldık. Birazcık pasta süreceğiz kestiğimiz yere.
Evet, hem sizi göstereyim hem abim varsa abi.
Tabii ki. Pastayı kader arkadaşlarımız yapıştır şey olarak biliyorlar. Yapıştırıcı olarak biliyorlar.
Bu koruma kalkanı olarak iş görüyor.
Bu korumadır yani ya. Yani bu şey değildir yani.
Koruma kalkanı vazifesi görüyor bu.
Evet, eti koruyor.
Yani onun için lop lop sürüyorlar ama lop lop sürmelerine gerek yok. Bak sadece bir perde gibi şey yaptık, sürdük.
Yeterli oluyor.
Hemen parmağımızın ucuyla şöyle hafif baskı uygulayarak hem yapışacak hem de fazla pastalar çıktığında böyle alacağız. Ablacığım nasıl oldu?
Oldu.
Bak.
Tamam. Ama böyle ha, şimdi şey oldu.
Şuralar tahriş, şuralar tahriş olmayacak yani.
Evet. Tamam, evet.
Bak.
Kıllar da alınınca aslanlar gibi yapışacak bu.
Tamam.
Şuralara böyle baskı uygulayarak adaptörün daha
Hmm.
Yapışmasını sağlayacağız.
yapışmasını sağlayacaksınız.
Doğru.
Bunu yapışmadan daha iyi bak.
Bunu
Hastanede bize bunu böyle gösterdiler ama
Kısa, geniş alan yapmıyor, görüyor musun?
bak
Tahriş etmiyor.
şimdi sizin bu yaptığınız gibi böyle gösterdiler ama öyle ısınacakmış falan görmedik biz.
tabii bak hep böyle tabii ısıtmanız çünkü ciltle temas aynı olacak.
Hmm.
Bu adaptörün şeyi de en güzel avantajı da şu. Bunların kemer küpeleri adaptörde.
Evet.
Diğerlerinin torbada olduğu için pek fazla
Hmm.
Doğru.
şey değil yani her torba değişiminde o şeyi çıkaracaksınız, kemeri.
Bizimki torbada. Kemer.
Hmm.
Ama bunda takılı kalacak.
Benimkisinde mesela torbadaki şeyler.
Benim
Kemer takılı yeri.
Evet.
çıkardığım da öyle.
Onu da torbada.
Torbadaydı o.
Evet. Bunun hiç öyle bir şey
Ben de
Bunun dediğin gibi
yok.
çok yaklaşmışım, sen çekiyorsun
avantajı daha güzel yani.
Bunun bu daha bir güzel.
ya.
Olsun olsun.
Böyle.
Bilgi ediniyorum.
Bakın şeyde
İşte kulana kulana öğreniliyor.
torbada şöyle alttan bak alttan kavuşturduk.
Bir de böyle bastırılıyor ya.
Önce alttan mı takıyoruz torbayı takarken Talat Bey?
Tabii tabii. Alttan tabii ki. Eyüp gel istersen bu yanına doğru.
Dur öbür tarafa mı?
Bu yana, bu yana.
Yanına mı?
Bak. Şöyle bak alttan şöyle kavuşturarak pıt sesini duydunuz.
Duyuyoruz.
Biz bunu takamadık.
Evet.
Bizim uyumlu değilmiş hastaneden uydurup geldiler.
Bak burada da şu şeyi var. Böyle.
Kilidi var.
Klips yani görüyor musun?
Kilidini kilitliyoruz.
Ha, onun kilidi varmış.
Aç abi. Şuraya basacaksın. Tamam, açıldı. Torbayı şuradan tutup çıkardık. Şimdi takıyoruz bak. Yine alttan alttan geçiriyoruz.
Alttan geçiyoruz.
Şöyle. Pıt bitti. Şey yap abi. Kapat abi. Bu kadar basit.
Olay bu kadar. Altını nasıl yapıyoruz onu da gösterir misiniz Talat Bey?
Altını da şöyle böyle şöyle yaptık. Böyle. Bu fazla olanı da şunun içine böyle sokuverelim.
Torbasını içeri soktuk. Bitti. Kamuflaj yapıldı.
Geçmiş olsun.
İşlem bu kadar. Basıyorum.